L G S İngilizce'de ikinci ünitemiz Teen Life konusunu gelin birlikte kelimeleriyle öğrenelim. Arkadaşlar, birincisi kitap tipleri var. iki bin yirmi beş L G S'de ikinci soru bununla alakalıydı. Dolayısıyla bu konudan yine soru bekliyoruz. Dedektif, dedektif kitapları. Realistik, gerçekçi kitaplar. Science fiction, bilim kurgu. Travel, seyahat kitapları. Fantasy de fantastik kitaplar. Burada bir de film çeşitleri var. Movie types, belki bu sene de bunu soracaklar. Romantik filmler var, komedi filmleri var, horror yani korku filmleri var, action yani aksiyon filmleri var, western de cowboy filmleri arkadaşlar. Bunları bilmemiz lazım. Müzik çeşitlerine baktığımızda zaten Türkçe'de aynısı. Jazz, rock, pop, rap ve folk önemli. Burada folk biraz karışabilir. Bu da halk müziği demek. Önemli kelimelere baktığımızda relaxing, rahatlatıcı demek. Harmonik, uyumlu. Terrific, süper. Bakın, terrific'le terrible'ı karıştırmayın. Terrible arkadaşlar, buraya yazıyorum. Terrible berbat demek. Bakın, terrible berbat ama terrific süper demek. Loud gürültülü, unbearable dayanılmaz, boring de sıkıcı demek. Bunu mesela bir şarkı çeşidi için, müzik çeşidi için söyleyebilirler. Eğer atıyorum rock müziği sevmiyorsan it is unbearable veyahut da it is e, işte boring, sıkıcı şeklinde ifadelerle bu tercihinizi söylüyorsunuz. Peki tercihlerimizi nasıl söylüyoruz? Eğer bir şeyi seviyorsak öncesinde prefer getiriyoruz. Mesela I prefer rock music to pop music. Ben rock müziği pop müziğe tercih ederim. Prefer'den sonra sevdiğimiz şeyler geliyor. To'dan sonra ise sanki öyle düşünün. Burada sevmediğimiz şeyler geliyor. I prefer football to handball. Ben futbolu handbola tercih ederim mesela. Would rather'dan sonra sevdiğimiz şeyler, than'den sonra ise sevmediğimiz şeyler geliyor. Burada fiilin birinci hali olması lazım. Mesela I would rather play football than play handball diyebilirsiniz arkadaşlar. Olalım. Ödülü soru yorumlarınızı bekliyoruz.